Herkese merhaba. Geçen haftaki galibiyet arkasından ligin oynanan müsabakalarına baktığımızda, cuma, cumartesi maçlarına baktığımızda bugün gün içinde oynanan maçlar gerçekten belki her hafta tekrarlıyoruz ama bu sene ligin nasıl devam edeceğini artık iyi iyi hepimiz tahmin ediyoruz, görüyoruz. Lig gerçekten çok sıcak geçecek. Bugün o rakiplerden biri de e, Amedspor. dört maçta, son dört maçta sekiz puan alıp iki beraberlik, iki galibiyet, yenilmeyen bir takım. Tabii bunun verdiği bir özgüvenle, hoca değişikliğinden sonra bunun verdiği bir özgüvenle e, buraya geldiler. Oyuncu kaliteleri de e, iyi olan bir takım, fena bir takım değil. E, diğer yandan bize bizim açımızdan baktığımızda e, kaybolan bir üç puan, iyi bir hazırlık, bir hafta gerçekten iyi bir hazırlık. Çalışılan, söylenen her şeyin, hemen hemen her şeyin gerçekleştiği bir müsabakayı yaşadık bugün. Ee, çok bol gol zenginliği açısından, pozisyon açısından e, çok e, bol bir maç oldu ama gol zenginliği açısından biraz kısır geçti bizim açımızdan. O anlamda talihsizdi oyuncular. Ee, tabii ki kazanmak istiyoruz ama e, hepimizin bilmesi gereken bir şey var. Bunu belki hemen hemen birkaç haftada bir tekrarlıyoruz ama gerçekten lig normal bir lig değil. Herkes birbirine çok denk takımlar. Bir hafta farklı bir skor alan takım diğer hafta gidip kesinlikle rakibini alt edecektir, yenecektir anlamına gelmiyor. Böyle bir lig yaşıyoruz. O anlamda bu sene bu dinamikleri bilerek, soğukkanlı kalarak sezonu bitirebileceğimiz maksimum en iyi yerde bitirmek istiyoruz. Şu andaki konumumuzu tam bilmiyorum aldığımız puandan dolayı ama hep o bandın içinde olmak istiyoruz. İlk yedinin içinde olmak istiyoruz. Bahara doğru geldiğimizde sıralamaları belirleyecek maçları, yani ilk yedinin içinde ilk iki, üç ve sonraki dört takımı belirleyecek maçlara kendi umudumuzu taşımak istiyoruz. Heyecanla oraya doğru gitmek istiyoruz. O anlamda kaybedilen bir iki puan var. Neden var? Gerçekten belki de sezonun en iyi oyunuydu. Erzurum'un müsabakası iyiydi. Gençler Birliği maçının bir yarısı çok iyiydi. Iğdır maçının ilk yarısı normal ama ikinci yarısı çok iyiydi. Buna benzer maçlarımız var. İşte Sakarya maçı doksan dakika çok iyiydi. Ama bu maçta yetmiş beş seksen dakika boyunca iyi bir oyun vardı. İyi mücadele vardı. Ama istediğimiz galibiyeti alamadık. Ben buradan oyuncularıma teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Onlarla gurur duyuyorum. Gerçekten bugün gurur duyulasıca bir oyun oynadılar. Öbür taraftan da taraftarlarımız desteğini esirgemedi. Gerçekten bugün hem ülkemizde hem de Anadolu, İç Anadolu'da soğuklar etkisini göstermeye başladı üç beş gündür. Bugün de ciddi bir soğuk olmaya başladı. Bu havada da İyi bir seyirci ambiyansı, coşkusu vardı. Bizimle beraberdi, desteklerini hissettik. Onlara da bu soğuk havada gelip bizleri destekledikleri için e, canı gönülden e, teşekkür ediyorum. Evet, o e, Burak Süleyman duygularını çok yoğun yap, yaşayan bir e, oyuncu arkadaşımız. E, gerçekten e, hem oyuncusu, oyuncu e, arkadaşları için hem bizler için hem de o an bulunduğu kulüp için her şeyini veren bir e, oyuncu ve karakter yapısı var. Çok içtendir, çok samimidir. Ama e, o da Karadenizli. Karadeniz'in verdiği böyle bazen aşırı derecede bir anda parlama sinirle bir anda çıktı oradan. Ben de tutmaya çalıştım ama içeriye doğru gitti. E, işte bir sekiz on dakika dikkat ederseniz maçın o e, yetmiş üç yetmiş beşten sonra seksen dört seksen beşlere kadar bir bölümünde tam o oynadığımız oyunla dengeli bir oyuna geçtiği dönemde tabii ki e, o da çok e, o ve diğer oyuncular gördünüz yani hani yedikleri golden dolayı inanılmaz üzüldüler. O anda tabii ki bir psikolojik olarak bir düşüş oldu birkaç dakika. O da onlardan etkilenenlerden biridir diye düşünüyorum yapısını bildiğim için. E, ama daha tabii ki sıcağı sıcağına e, konuşmadım. E, elimizi yüzümüzü yıkadık. Buraya geldim. Ama tabii ki bizler de oyuncu arkadaşlarımız da soğukkanlı e, kalmaları gerekiyordu o pozisyonda. Şöyle e, bazen ilk yarı bitiyor. İlk yarı bittiğinde iki ya da üç tane oyuncu değişikliği yapabiliyoruz. Bazen işte maçın seyrinde bazı durumlarda otuz otuz beşinci dakikada değişiklikler yapabiliyoruz veya işte ikinci yarı altmış altmış beş oluyor, bir yapıyorsun, aynı anda iki alıyorsun. Bunları yapabiliyoruz tabii uzun maratonda. Buradaki olay şuydu, sizler de hak vereceksiniz ki adilde objektif davrandığımızda o dakikaya kadar ritim kaybeden hiçbir oyuncumuz yoktu. Zaten oyunu tamamıyla domine ettiğimiz bir oyun vardı. Ve de bir sıfır, iki sıfır aradığımız pozisyonlar iki sıfır bulabilecek pozisyonlara da girdik. Şimdi bazen oyuncu değişiklikleri e, oyunun ritmini de bize kaybettirebilir. E, tamamıyla amacım buydu. E, çünkü orada sonuçta baktığınız zaman hani tek tek orta saha oyuncuları, kanat oyuncuları zaten savunmada o anlamda bir durumumuz yoktu maşallah. Bayağı bir iyi maç çıkartıyorlardı. E, orta saha ve ön taraftan bazı oyuncu değişiklikleri yapacaktık tabii ki. Ama e, şu anda baktığınız zaman e, bireysel anlamda çok kötü gününde olan bir oyuncumuz yoktu. Ha şunu diyebilirsiniz. Geraldo hani eski maçlara oranla bugün biraz fazla top kaybı yaptı. Yaptı dediği anda hatta seyirci e, e, arkadaşlarımızın da hani bir e, şeyiyle bir e, sitemi, telkini, hatta belki bazılarının oyundan çıkarma e, arzusu varken, tam o arzu varken tam bir dakika geçmeden Penaltıyı aldırdı, pozisyon yaptırdı bize. Yani bunları tabii gözlemlemeye çalışıyoruz. Hem oynayan oyuncuyu kaybetmememiz lazım, hem oyunun ritmini kaybetmememiz lazım. Çünkü bazı maçlarda oyun tam istediğimiz düzeyde gitmediğinde dediğim gibi devre arasında da oyuncu değişikliği yapabiliyoruz. elli yedide de yapabiliyoruz, altmış beşte de yapabiliyoruz. Bundan önceki on beş on altı haftada bunları gördünüz. Ama bugün e, evet e, tam oyuncu değiştirebilecek bir oyun durumu yoktu. Tam da zaten ikiyi bulabileceğimiz bir yerde işte talihsizlik, yani bu bugün nasıl berabere kalınır dersen böyle dramatik bir gol yeri kalırdık. Tam da orada bir e, gol oldu. E, ondan sonra oyuncuların ciddi manada e, zihinsel bir düşüşü oldu. İşte o dediğim sekiz dakikalık on dakikalık bölümde. Ama ona rağmen son pozisyonda yine Eren'in e, topu mükemmel bir vuruş gol olsaydı yine galip ayrılabilirdik. Düşüncemiz buydu. Ya şöyle, şehrin ve şey, yani aslında bu konuya değinmeyecektim ama sorduğunuz için size de o saygısızlık yapamam. E, şehrin ve e, taraftarların e, bizlere karşı teveccühü var yani. Bunda bir Allah'a şükür olsun. İlk geldiğimiz günden beri söylüyoruz bunu. Yani e, beş yüz bin <laughs> nüfuslu böyle söylersek biraz daha hani şeyden bahsedersek beş yüz bin nüfuslu e, ilde belki de e, üç bin kişi, bin kişi, beş yüz kişi, üç yüz kişi bu tepkileri belki verecektir. Şimdi e, bunun şeyi yani baktığınız zaman neden mesela? Hani neden diye sorulur. Ben hani daha onları da anlamaya çalışıp e, bakmaya çalışıyorum. Yani hani kızdık onlara işte onlar işte neden diye bakmaya çalışıyorum. Bir anlamı var mı? Yani sadece çok iyi oynanan bir müsabakadan sonra hani e, maalesef işte oyuncumuzun ayağına çarpıp da gol alan bir toptan sonra mı? Hani e, bu çok defalarca benim paylaştığım ama neyi ne sebeple artık yap, yaptığımızı bilmediğim noktaya, ama burası için değil. Bazen diyorlar ki bana dışarıda, ya hocam siz bazı birkaç kişi eleştiriyor, şey yapıyor, e, siz ona bakmayın diyor. Ben de diyorum ki sadece burada olan bir şey değil ki. Biz bu konuşmaları e, bizim yani kulüpte yaptığımız basın toplantılarında da konuştuk. Ülke futbolumuzun maalesef e, yani e, buna bir çaremiz yok. Bu haklı bir e, şey mi? Hayır, ama ne amaçla söylediklerini onlar da bilmiyor. Çok küçük diyorum ya. Bir de şöyle diyeyim, madem açtınız, ben e, her zaman dile getirdim burayı. Biz burada Allah'a şükürler olsun çok severek çalışıyoruz. Ve e, kulübe de halel getirmemeye çok çok dikkat ediyoruz ki bunu başkanımız, sportif yönetim kurulumuz çok iyi biliyor. İnsanlar, sizler de çok iyi biliyorsunuz. Hani e, bu noktada e, sadece ve sadece e, Şehire, şehirden bir ricam var. E, bizim arkamızda olan yedi ya da sekiz kişiden kaynaklanıyor. Bazen belki değişiyorlar, değişmiyorlar. Biz maça konsantre olduğumuz. Ama orada bilmiyorum. Eğer e, polemiğe de girmek istemiyorum. Yönetim kurulunun e, dışında bir şeyler geliştirmeye çalışıyorlarsa onların bileceği iş. Bizi de işe dahil etmek istiyorlarsa o onların kendileriyle vereceği hesap. Ama onun dışında bilinçsizce üç kişi, beş kişi, sekiz kişi hani ya hocam işte o anda bağırdı, geçti gitti. Tam ona bir şey demiyorum. Ama bu örgütlü yapılıyorsa bu, buna artık diyeceğim bir şey yok yani. Ne yapalım? Biz sadece işimize e, kanalize olmak durumundayız. E, başarılı olma adına da bu kulübü dediğimiz gibi o hedeflediğimiz çıtaya geçen seneki e, noktaya getirebilme adına e, elimizden gelen her şeyi göstereceğiz. Ama evet, bu hassas konu, belki burayı uzatıyorum biraz ama dediğim gibi çok büyük bir çoğunluğun bize teveccühü var, görüyoruz. Ha, bizler de insanız, tabii ki hatalar yapacağız ama e, e, dünyadaki her insan, her varlık hata yapabiliyor. Ama e, şey yapmak lazım ya, bir yorum getirebilmek lazım hani nedeni, nedeni ne? Ama dediğim gibi çok büyük binlerce kişi bu aklı selim düşünceye e, ha, hasıl olduklarını görebiliyoruz. Ama dediğim gibi ülkede bu oluyor maalesef, onlara da diyecek bir şeyimiz yok. Onlar da Çorum'u destekleyen insanlar üzüldükleri için bize bunu demişlerdir diye düşünüyorum. En sonunda canları sağ olsun diyorum, öyle kapatalım.